Hoş geldiniz.
Evet videomuza hoş geldiniz. Burada Zeyno, burada Hümeyra ve Zümra burada. Bugün Tamam sen onu açacağım.
Ben bunu açacağım.
Bugün Zümra ne yapıyoruz?
Acı tatlı.
Bugün ne yapıyoruz?
Acı tatlı yapıyorum.
Bugün ne yapıyoruz?
Acı.
Acı. Bugün acı tatlı yapıyoruz. Birinde acı olacak, birinde tatlı olacak. Bakalım hangisinde acı, hangisinde tatlı. Şimdi bu sefer tek tek yarıştıracağız. İçinde ne var bilmiyoruz. Şimdi Hümeyra'yı çıkartacağız. Zeyno'yu çıkartacağız. Zümra'yı çıkartacağız. Mehmet Aras'ı çıkartacağız. Şimdi tek tek yarışma yapacağız.
Bir kere de yapmıştık biz o yarışmayı.
Ama bu sefer sıra sıra seçmiştik. Bu sefer sen geleceksin. Bu mu bu mu diyeceksin tamam mı? Bakalım tatlı mı çıkacak, acı mı çıkacak? Hangisi çıkarsa yiyeceksin tamam mı?
Ben bir kere tatlı çıkmıştım. Bana da bir kere acı çıkmıştı.
Sen de mi yiyeceksin?
Ama ben bitirdim.
Sana da mı acı çıkmıştı? Bakalım bu sefer ne çıkacak? Sen de mi yapacaksın? Tamam sen de yapacaksın. Başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olsun mu?
Evet.
Evet altta abone ol butonu var arkadaşlar. Oraya tıklayalım. Abone olalım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi o zaman başlayalım. Şimdi tek tek sizi çıkartalım. Mehmet Aras çık. Hümeyra çık. Zümra çık. Zeyno çık. Mehmet Aras sen de çık. Mehmet Aras çık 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 çık. Çık çık sen de çık. Koş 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 koş. Mustafa kapıyı kapat. Hiçbiri bakmasın. Neyse Mehmet Aras kalsın. Şimdi şimdi burada arkadaşlar ne var bakalım. Aa, bir tane biberimiz var. Bir tane ve petitomuz var. Şimdi bunu açacağız. Bunun içinden bir tane tatlı çıkana vereceğiz. Acı çıkana biber vereceğiz. Bakalım hangisine acı hangisine tatlı gelecek. Şimdi tatlıyı hangisine koyalım? Buna mı koyalım buna mı koyalım? Oko, moke, kim, şişko. Tamam tatlıyı buna koyuyoruz. Kaldır Mustafa kaldır kaldır kapat. Acıyı da buna koyuyoruz. Bakmıyorlar değil mi? Tamam. Şimdi bakalım hangisine hangisi çıkacak. Kapıyı aç bakalım. İlk kim yarışacak?
Ben, ben, ben hepiniz olarak.
Ben yaşayacağım. Yok. Büyüğüm.
Ben, ben.
Hepsinin büyüğüyüm çünkü.
Ben.
Tamam. İlk Zeyno'dan başlayalım o zaman.
Çünkü o kanalı sahibi.
Tamam. Evet. Zeyno başlamadan önce ama arkadaşlar kanalımıza abone olsun tamam mı?
Tamam.
Şimdi bakalım dur hangisi? Hangisi? Seç ya onda ya bunda hangisinde bakalım.
Onu, onu seçtim.
Hangisini seçti?
Ona
Tamam. Açalım mı?
aç. Açalım.
Bir, iki, üç kaldır.
İki, üç.
<laughs> Biber. <laughs> Ye.
Yok.
Yok yarışma bu.
Ama Zeyno her zaman hile yapıyor.
Yok <laughs> çikolata da bunda.
Aa burada ödül varmış.
Ben yiyeceğim onu.
Şimdi sır.
Ama ye. Ye. Zeyno.
Acı.
Sen oyundan çıkartırım yoksa.
Acı.
Acı değil hadi sır. Azıcık sır.
Acı.
Zeyno seni
Azıcık sır.
Ay.
sevmem.
Ama böyle olmaz ki azıcık sır. Heh, Tamam. Sırdı. <laughs> Acı mı?
Isırdı şey.
Acı mı? Tamam.
Zeyno o zaman.
Şimdi Zeyno yarıştı ve biberi yedi.
Ay.
Şimdi
Ben de ben de.
Acı.
Ben de. Ben de.
sırada
Ben de. Tamam hadi bu olsun küçük.
Hadi dışarıya çıkın. İkiniz de dışarıya çıkın. Çabuk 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 çabuk.
Zeyno da
Bana inecekti.
Dur.
Şimdi bana bana bana.
Bakmasınlar ama. Oy çikolata gene bunu.
Bakıyor.
Kapıyı ört.
Bakmıyorlar dayı. Baba.
Çikolata bunda. Biber de buna koyalım geri.
Baba.
Tamam mı? Şaşırtmacı yapalım. Çekilin burada. Çekil çekil çekil. Gel. Sırada kim? Tamam Zümra. Geç bu tarafa.
Bunu seçeceğim ben.
Bunu
Hangisini seçeceksin? Onu mu seçeceksin? Tamam. Bir, kaça kadar sayalım? Bir, iki, üç.
iki, üç, dört.
Acı mı tatlı mı?
Tatlı.
Hadi açalım. <laughs>
Biberi, biberi.
Biberli geldi. Bakalım.
Zeyno acı değil. Aa acı mı?
<laughs> Tamam. Şimdi koy bakalım.
Bir anda acı.
Koy bakalım. Cezamız ağır.
Bakayım bak.
Tamam. Hadi şimdi sıra kimde?
Ben de.
Merhaba abla.
Hümeyra'da. Hadi çık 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 çık. Çık. Şimdi o gene aynısını yapalım. Bu değiştireceğimizi sanıyor tamam mı? Biber bunda kalsın. Tamam.
Tatlıyı.
Bana.
Tamam. Şimdi gel. Şimdi geç Zeyno çekil oradan. Hümeyra geç geç öbür tarafa. Zeyno çık oradan çık hadi çık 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 çık.
Zeyno çıkar.
Sakın gözükmesin. Acı mı tatlı mı?
Tatlı.
Hangisinde bil bakalım.
Dur
Kendime söyleyeceğim. Ben bunu seçeceğim.
Tamam. Tekrardan yapalım. Acı mı tatlı mı?
Bunu seçeceğim, bunu seçeceğim. Vazgeçtim.
Yok o zaman dışarıya çık tekrardan yapacağız. Sen kararsız kaldın.
Bunu yapacağım.
Evet.
Çık hadi. Siz hepiniz çıkın.
Bunu.
Hep.
Hepiniz çıkın. Siz işaret mi yaptınız?
Ben bunu yapacağım. Ben
Ben bir işaret yaptı. Ben her zaman seçtim.
Tamam gel hadi gel. Tamam gel neyse hiç bozmadan.
Yo yo siz karıştırın. Haksızlık yap.
İşaret yapmayın sakın.
bu ben yapacağım.
Tamam gel.
Gel.
Şimdi çekil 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 çekil. Acı mı tatlı mı?
Tatlı.
Hangisinde bil bakalım. Bunda mı? Şimdi acı mı tatlı mı tekrardan.
Ben bunu.
Tatlı.
Bakalım hangisinde bir, iki, üç aç.
Ben bunu. Ya. Ye. Ye. Ye.
Ye.
Hep bunda çıkıyor ha.
Şaşırtmaca yaptım. Acı kime geldi?
Ye.
Üç.
Acı mı?
Oo!
Kazanan Mehmet Aras. Mehmet Aras sana
Anne ben
Bir tık
da yapalım
yiyeceğim.
daha güzel.
mı? Yok yeter.
Bir, üç, dört, beş, altı, yedi,
Sıra Mehmet Aras'ta. Tamam. Şimdi ama son kez toplu bir şekilde yapacağız tamam mı?
on. Ben de.
Şimdi son kez toplu bir şekilde yapacağız. Herkes beraber. Çoğunluk hangisine <laughs> gelirse onu yapacak tamam mı?
Aa çok acı.
Hadi dışarıya çıkın bakalım.
Acısında acı değildi.
Şimdi acı tatlı yapacağız. Tekrardan ama üçü karar verecek. Bakalım bilirlerse tatlıyı acıyı hep beraber yiyecekler.
Bunu.
Şimdi gelin.
Tatlıyı seçeceğiz sen.
Bakalım hangisini toplu yok toplu üçünüz birlikte karar
Ben bunu.
Bunu seçelim.
vereceksiniz.
Bence Zeyno bu. Bu.
Bu, bu da var.
Belki bunda var bunda. Belki değiştirmişlerdir. Hadi.
Ben bunu geçtim. Ben bunu.
Açmayın.
Tamam çoğunluk neydeyse onu seçeceksiniz. İkiniz ona karar verdiniz. Zeynep ona karar verdi.
Bir.
Acı mı tatlı mı?
Bu
Tatlı.
Hadi bir, iki, üç aç.
Ben.
Dur ilk önce hissedeceğim.
He, öyle olmaz. Kaldır onu seçtiniz ha.
Ya ben sana dedim.
Ben bunu geçtim.
Aferin. Aferin.
Kazanan Zeyno Zeyno kaldır.
Çok acı. Ben sana ne dedim?
Kazanan Zeyno kazandı ama Zeyno bak e, şeye bile hemen sarıldı hissetti siz hissetmediniz.
Şöyle yapsaydım keşke.
Bir şey olmaz. Ama o zaman hile olmuş olurdu. Neyse hep beraber şimdi bunu yiyeceksiniz. Acıyı tatlıyı kazandınız. Hadi arkadaşlar hoşça kal yapalım mı?
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Size bir şey diyeceğim.
Hı.
Hepimize acı çıktı ve çok acı bu. Diğeri çok
Ben
Evet.
tatlıydı.
yedim. Acı, acı, acı aldım.
Al ye.
Acı mı? Videomuzu kapatmadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olsun mu?
Olsun.
Bu tarz videolar arkadaşlar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hadi hoşça kalın.